Herkese merhabalar. Hastane çantamda neler var videosuna hoş geldiniz. Şu anda gerçekten bu videoyu çektiğime inanamıyorum. Zamanı geldi mi yani diyorum kendi kendime. Çantamı hazırlarken de hep aynı soruları sordum kendime. Gerçekten zamanı geldi mi? Gerçekten şu an çantamı mı hazırlıyorum diyerek şaşkınlıkla işte biraz da inanamayarak <laughs> çanta hazırlığımı tamamlamış bulunmaktayım. Sanki ömrümün sonuna kadar hep hamile olarak geçireceğim gibi bir hissiyat gelmeye başladı bana. <laughs> Ya bu çok komik gerçekten. O yüzden biraz tuhaf hissediyorum kendimi. Aylar öncesinden sizlere bu videoyu çekeceğim günü hep hayal ettim. Kafamda tasarladım. Neler yapsam, nasıl çeksem, işte çantamın içinde neler olacak gibi hep böyle sorularla bugünlere geldim. Artık sıra bana geldi. Hazırlık yapma sırası. Aynı heyecanla, aynı mutlulukla sizlerle yaptığım hazırlığı paylaşmak istiyorum. Gerçekten bu videonun önemi benim için çok başka. Çok başka heyecanlarla çekiyorum bu videoyu sizler için. Çok da uzatmak istemiyorum. Hemen konuya girmek istiyorum. Ama öncelikle ufak bir şey belirtmek istiyorum sizlere. Arkadaşlar ben hastane çantamı virüs salgını yokmuş gibi hazırladım. Çünkü aylar öncesinden de hep aklımda, planlarımda çantamı nasıl hazırlayacağım belliydi zaten. İçine neler koyacağıma kadar her şeyi planlamıştım kendimce. Açıkçası virüs nedeniyle bu planlarım yarıda kalsın istemiyorum. Heyecanlarım yarıda kalsın istemiyorum. O yüzden yokmuş gibi hazırladım çantamı. Zaten biz hamilelerin yeterince bazı şeyleri, planları, programları hep yarım kaldı. Bazı şeyler içimizde kaldı. O yüzden aslında bu tamamen benim elimde ve artık içimde kalsın istemiyorum bazı şeyler. Aynen planlarıma devam etmek istiyorum. En başından beri normal doğum istiyorum zaten. Bunun için de bekleyeceğim. Fakat tabii doğumumun nasıl sonuçlanacağı şu an henüz bilinmiyor. Net bir şey yok sonuçta. Sezaryenle da sonuçlanabilir. O sebepten dolayı ben kaç gün hastanede kalacağımızı bilmiyorum. 2 gece kalacakmış gibi hazırladım her şeyimi. Bunu da belirteyim en başından. Ve artık daha fazla bekletmeden eşyalarımı göstermek istiyorum. Öncelikle bebeğin eşyalarından başlamak istiyorum arkadaşlar. Şimdi ben bu şekilde keselerin içine koydum kıyafetleri. Hem daha derli toplu dursun diye hem de çantanın içinde kaybolmasın, bulmak kolay olur diye düşündüm. Ve böyle keselerin içine koydum bütün kıyafetleri. Tabii ki öncelikle hepsini yıkadım, ütüledim arkadaşlar. Çok fazla gösteremeyeceğim kıyafetleri. Buradan çıkaracağım sadece neler koyduğumu. Bu kıyafetlerin hepsini Yeni Doğan Alışverişi 2 videosunda hepsini tek tek göstermiştim sizlere. İzleyenler bilirler. İzlemeyenler de şuraya bir yere eklerim. Oradan bakarsınız videoya. Şu şekilde Ütülü bir vaziyette katladım, hepsini koydum üst üste. Bu onlu hastane çıkış seti arkadaşlar. İçerisinde bütün parçalar var zaten, biliyorsunuzdur. İşte zıbınından tulumuna, battaniyesinden patiklerine, çorabından şapkasına, eldivenlerine kadar her şeyi içerisinde mevcut. Ben sadece ekstra olarak göbek bağı düşene kadar kullanacağı atletten koydum bir tane de. Bu bu şekilde doğum esnasında hemşireye verilecek. Artık hemşire kendisi istediğini giydirecek. <laughs> Tekrardan şöyle düzenli bir şekilde koyayım. Evet. Böylelikle birinci kesemiz hazır. Geldik diğer kıyafetlerine. Arkadaşlar yeni doğan alışverişi iki videomda da söylediğim gibi sadece bir tane hastane çıkış seti aldım. Hep böyle işte beşli setler de satılıyordu. Fakat ben onlardan almak istemedim. Hani renklerini, desenlerini beğenmedim. Dedim ki ben bunlardan kendime kombin yapacağım. Parça parça kendim renklerine uygun bulurum diye düşündüm ve öyle de yaptım. Hemen göstereceğim size onu şöyle. Burada iki tane alt üst takım var. Şu şekilde. Bir tane de yine atletini koydum içerisine. Bunların şapkaları, eldivenleri ve çorapları mevcut. Takım yaptım bunları birbirine uyumlu olsun diye. Ve küçük parçaları da böyle buzdolabı poşetlerine koydum. Hani kesenin içinde, ne bileyim çantanın içinde olur ya, kaybolmasın diye böyle bu şekilde yaptım. Çıt çıtlı poşetin içine koydum. Daha kullanışlı olur. Hem de doğuma kadar saklaması kolay olur diye düşündüm. Tozlanmaz diye düşündüm. Bu kıyafetleri de böyle. Bunu da koyalım şu şekilde. Sıra geldi battaniyelerine. Battaniyelerine de ayrı bir kese yaptım. Böyle kullanışlı oldu vallahi, bilmiyorum. Tabii yaşayınca göreceğiz ama iyi oldu gibi geldi bana. Evet, gördüğünüz gibi burada bir adet beyaz anneannesinin ördüğü battaniyesi var. Tam mevsimlik bence, doğacağı zamana uygun diye düşünüyorum. Bir tane ince battaniyesi var. Bir tane de müslim bez aldım yanıma. Bu müslim bezi neden aldım yanıma? Ağız mendili almak yerine bundan almayı tercih ettim arkadaşlar. Bir tane bulunsun istedim. Bunun bizi kurtaracağını düşünüyorum bu konuyla alakalı. Böyle üçünü aynı yere koydum ki battaniyeler olarak, müslim bez olarak hepsi yan yana dursun istedim. Bulması kolay olsun istedim. Evet arkadaşlar, toplamda bir adet onlu hastane çıkışı var yanıma aldığım. İki tane de beşli set olarak var. İki tane de battaniye koydum. Bir tanesi kalın, bir tanesi ince olmak üzere. Bir tane battaniye de hastane çıkış setinin içerisinde var ince olanlardan. Toplamda 3 tane battaniye ile gidiyoruz. Bunun da bize yeteceğini düşünüyorum. Bilemiyorum, ben hani annelerle konuştuğumda çok çok böyle onlu hastane çıkışı aldıklarını ve kullanamadıklarını, gerisin geriye eve geldiğini söylüyorlar. Ben de o yüzden ikinci ve üçüncü seçenek olarak hastane çıkışı almak istemedim. Böyle kendimce yeteceğini düşünüyorum bunların. Evet, bebek kıyafetleri bu kadar. Şimdi sıra geldi Benim kıyafetlerime. <laughs> Yani gecelik takımlarıma ve pijama takımıma. Evet, içeriden getirdim hemen geceliklerimi göstermek için. Çünkü ütüleyip askılara astım size böyle daha rahat gösteririm diye. Keselerin içine henüz koymadım. Videodan sonra koyacağım artık. Göstermek istiyorum. İnce, gayet mevsimlik, uzun kollu. Böyle önden düğmeli bir gecelik tercih ettim. Yine sabahlığını böyle takım olsunlar diye pembe tercih ettim. Çok da hoşuma gitti pembiş pembiş. Öyle dolaşacağım <laughs> inşallah. Hastanenin içerisinde. Yürüyüş yaparken bu sabahlıklar gerçekten çok iyi oluyormuş. Çünkü öyle duydum. Bunu çok beğenerek aldım. Hatta doğum yapar yapmaz ilk önce bunu giymek istiyorum üzerime. Şöyle koyayım. Ve ardından tabii ki de dantelli beyaz bir lohusa geceliği tercih ettim. Bir tanesi de dantelli olsun istedim ve beyaz olsun istedim açıkçası. Böyle kollarında dantel detayı var yine önünde sabahlığın. İçerisindeki gecelikte de kısa kollu ve kollarında önünde dantel detayı var. Yine önü düğmeli tercih ettim kolaylık olsun diye. Üstüme denediğimde çok cici, çok tatlı durdu. Ben çok beğendim. Çok da rahattı açıkçası. Özellikle fotoğraf çekimi için tercih ettim aslında. Ama tabii ki de şu anki durumlardan dolayı hani doğum yaptığım zaman fotoğrafçı girebilecek mi hastaneye bilemiyorum. Şu an arada bir durumdayız yani. O yüzden fotoğrafçının çekip çekmeyeceğini bilemiyorum ama en azından kendimiz çekebiliriz diye düşündük ve o yüzden bunu da yanıma almaya karar verdim. Fotoğraf çekimi için ideal olacak diye düşünüyorum. Hem daha sonrasında da biz yeni doğan çekimi yapmak için de fotoğrafçıyla anlaşma yapmıştık. Yeni doğan çekiminde de bebekle beraber kullanırım, giyerim diye düşünüyorum. Şöyle koyayım tekrardan. Ve en son bunu da alt üst takım olarak tercih ettim. Pijama takımı olarak. Şöyle. Ay düştü. Şu an gösteremiyorum size. <laughs> Dokusu çok güzel. Yumuşacık kumaşı var. Önden düğmeli zaten özellikle tercih ettim. Böyle pembiş pembiş giymek istiyorum. Üçüncü bir takımı tercih etmemin sebebi, şimdi bir tanesi zaten beyaz geceliklerin. Hani kanama olursa rahat edemem diye düşündüm. Onu zaten fotoğraf çekmek için tercih etmiştim. Bundan dolayı da hani bir tane daha yanıma almak istedim. Bulunsun diye, ne olur ne olmaz dedim. Zaten hani hastanede kullanmasam da evin içinde kesin kullanacağım ürün olacak. O yüzden tercih etmekten kaçınmadım yani. Ama bunu da yanıma alacağım. Zaten ince olduğu için katlandığı zaman hiç yer kaplamıyor bunlar arkadaşlar. Yanımda alıp götüreceğim. Evet, gecelik takımlarım ve pijama takımım bu şekildeydi. Bir de kendime şöyle bir kese yaptım arkadaşlar. Bunun içerisinde 2 adet emzirme sütini aldım yanıma. 3 adet iç çamaşırı aldım. Bir tanesi yüksek bel, diğer 2 iç çamaşırım yüksek bele göre biraz daha kısa. Ama olsun, üçü de çok rahat. Lohusa iç çamaşırları diye geçiyor. Onun dışında Şöyle bir adet kalın çorap aldım. Asla unutmamam gerektiğini düşünüyorum. Böyle ince iki tane çorap aldım. Bunları da keseye koydum böyle. Emzirme sütyeni, iç çamaşırları ve çoraplar aynı yerde olsun diye düşündüm. Birbirleriyle bir arada olsunlar ki bulması <laughs> kolay olsun diye düşündüm. Böyle kese yaptım. Şu şekilde tekrar göstereyim. Sıra geldi taçlarımı göstermeye. Böyle iki tane tacım var. Bunu ben yaptım. Üzerine çiçekleri ben yapıştırdım. Beyaz gecelik takımımla beraber fotoğraf çekinirken kullanırım diye düşünüyorum. Bunu da kendime çok yakıştırdığım için aldım ve diğer gecelik takımlarımla, diğer pijamalarımla kullanırım. Evin içinde de takarım. Ben zaten taç takmayı çok seviyorum. Kullanırım diye düşündüm. Kırmızı muhakkak almak <laughs> gerekiyor arkadaşlar. Her lohusanın kaderi. O yüzden ben de aldım kendime. Bebişime de böyle iki tane bant aldım yanıma. Yine fotoğraflarda güzel çıksın istedim. Bu beyazı bana takım olsun diye aldım. Bunu da böyle dönüşümlü kullanacağım. Fotoğraflarda güzel gözükür. Evet. Sıra geldi terliklerime. <laughs> Şimdi diyeceksiniz ki ne yaptın sen ya? İki tane terlikle mi gidilir hastaneye? Gidilir. Ben gideceğim. <laughs> Yani bu pembe terliği pembe pijamam ve hani pembe gecelik sabahlık takımımla uyumlu olsun diye tercih ettim. Kayıtsız kalamadım bu pembe terliğe. Gerçekten çok tatlı, çok hoşuma gitti. Bunu da beyaz geceliğimle beraber takım olsun diye aldım. Terliği satın aldım. Üstündeki çiçekleri de ben yapıştırdım. Böyle hani tacımla takım yaptım. Gerçekten kullanıp kullanmayacağımı bilmiyorum. Sadece görsel olarak fotoğraflarda güzel çıksın diye düşündüm ben bunu. Hani beyaza beyaz takım olsun diye düşündüm. Kullanmasam da canım sağ olsun, hiç problem değil. Bavulda çok yer kaplamıyorlar zaten. Hastane odasında motivasyonumu yükseltmek istiyorum. Bana iyi gelen şeylerle oraya gitmek istiyorum. O yüzden bayağı özendim. İnşallah güzel olur her şey. Tabii ki de olmazsa olmaz Depend yanıma aldım. Depend kilot bez diye geçiyor zaten ve kimi anneler memnun değil, kimisi memnun. Bilemiyorum ben ne düşüneceğim ama bence olması gerekiyor yanımda diye düşündüm ve bavula attım. Bunu hepsini alacağım paket olarak, içerisinden seçmeyeceğim. Ve tabii ki de göğüs pedi bu şekilde buzdolabı poşetinin içerisine koydum 6 adet. Mutlaka bulunması gereken ürünlerden bir tanesi. Bir adet emzik aldım yanıma. Kullanıp kullanmayacağımı bilmiyorum. Bulunsun diye aldım. Yine bir adet biberon aldım. Bunu da aynı şekilde emzikle beraber kullanıp kullanmayacağımı bilmiyorum. Tamamen bulunması açısından aldım. Çantaya koyacağım ama yok sayacağım yani bunu. Ne olur ne olmaz. Elimiz ayağımıza karışmasın, bulunsun diye. Bir adet düzleştirici aldım tabii ki de yanıma. Bu da benimle beraber nereye gitsem yanımdadır. Hiç ayrılmam kendisiyle. O yüzden tabii ki de hastaneye götüreceğim bunu da.
Tarağımı unutmuyorum asla. Onu da götürüyorum yanımda düzleştiricimle beraber. Deodorantımı da aldım yanıma. Her zaman bu da benimle beraberdir zaten. Ve Hindistan cevizi yağı. Hamileliğimin başından beri yapışık ikiz gibi yaşıyoruz kendisiyle ama çok memnunum gerçekten. Kullanmaktan da çok mutluyum. <laughs> Göğüs uçlarıma Hindistan cevizi yağı kullanacağım. O yüzden hastaneye de götürüyorum. Ama aynı zamanda şu anda bütün vücuduma, karın bölgeme özellikle Hindistan cevizi yağı uyguladığım için doğumdan sonra da uygulamaya devam edeceğim. Biliyorsunuz arkadaşlar, yani kullandığınız herhangi bir çatlak kremi ya da bu tarz bir doğal krem varsa doğumdan sonra kullanmaya devam ediyoruz. Bırakmıyoruz kesinlikle. Çünkü karnımızın bir toplanma süreci var. Deriye özen göstermemiz gerekiyor. Ona iyi bakmamız gerekiyor. Yoksa doğumdan sonra da çatlaklar meydana gelebiliyor. Onun için iyi bakmamız gerekiyor yani vücudumuza. Hastaneye tabii ki götüreceğim. Şöyle bir tane pullu pullu küçük bir çantam var. Bakalım içinde neler varmış. Makyaj malzemelerimi yanıma aldım. Yine kendimi iyi hissetmek adına ve fotoğraflarda <laughs> bir nebze olsun iyi çıkmak adına makyaj malzemelerim zaten hep yanımdadır. Onları da aldım. Şu şekilde diş fırçalarını asla unutmuyoruz. <laughs> Bu çok önemli gerçekten. El kremi aldım. Benim zaten ellerim normalde de çok kuruyan bir yapısı var. Bunu unutmadım. El kremimi aldım. Göz ucu kremini aldım ama bunu kullanmayı planlamıyorum açıkçası. Tamamen bulunsun diye aldım yanıma. Dudak nemlendiricisi. Dudaklarım çok çatlıyor ellerim gibi. O yüzden şart. Pişik kremi alamadım henüz. Yakın zamanda doktor kontrolüm var. Şu anda zaten evden çıkamadığım için doktor kontrol için çıkacağım ve giderken eczaneden pişik kremi alacağım. Orada satılıyor istediğim pişik kremi çünkü. Bir tek o eksik, onu da koyacağım buraya ve çantam hazır olmuş olacak. Evet, yüksek müsaadenizle araya girmek istiyorum arkadaşlar. Videomu çektikten sonra fark ettim ki tam 3 tane ürünümden bahsetmeyi unutmuşum. Hatta yanıma almayı unutmuşum, öyle söyleyeyim. <laughs> Bu haftalarda zaten çok fazla unutkanlık nüksetmeye başladı artık. İnanamıyorum, o kadar fazla şey unutuyorum ki neredeyse önümdeki şeyi unutup görmemeye başladım. Ondan kaynaklı olduğunu düşünüyorum ama iyi ki tabii video çektim ve videonun sonunda göstermediğimi fark ettim. Yoksa hastaneye bunların hiçbirini götüremeyecektim. Arkadaşlar tabii ki de ıslak mendil olarak bunu götürüyorum. Bu zaten yeni doğana uygun bir ıslak mendil. Saf su, bambu ve pamuktan yapılmış. Gönül rahatlığıyla kullanabileceğimi düşünüyorum hastanede ve günlük hayatta. Ben de tabii ki pamuk ve normal suyla altını Temizlemekten yanayım. Fakat benim şöyle bir durumum oldu. Daha önceki videomda da bahsetmiştim. Ne akla hizmetse ben bir paket pamuk almışım sadece. Ve şu anda da pamuk bulamıyorum arkadaşlar. Çünkü bulunduğumuz durumdan dolayı internet alışverişlerine tabii ki çok fazla yükleniliyor. Dolayısıyla ben toplu olarak pamuk bulamıyorum şu anda. Elimdeki <laughs> bir paket pamuğu da hani hastaneye götürmek istemedim açıkçası. Dedim evde kullanırım. Hani zor zamanlarıma <laughs> bırakıyorum bunu diye saklamak için. Dolayısıyla yanıma ıslak mendil alacağım. Hem zaten hastanedeki o hengamede ıslak mendil en ideali olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla ilk fırsatta o toplu pamuklardan da alacağım. Arkadaşlar ben şöyle bir yastık kılıfı götüreceğim hastaneye. Belki aranızdan götürenler olmuştur. Doğumdan sonra bebeği odaya getirdiklerinde yatırdıkları yataklar oluyor ya böyle cam içerisinde. Onun içerisine sermek için götüreceğim bunu. Zaten bu boyutlardaymış bebeğin yatağı da. Bu tam oluyormuş. Ben de sosyal medyada yeni anne olmuş biri tarafından keşfettim bunu. Kendisi bu şekilde yastık kılıfı götürmüş hastaneye ve bebeğin yattığı yere sermiş. Çok da memnun kaldığını ve gönül rahatlığıyla bebeğini orada yatırdığını dile getirdi. Ben de dedim götüreyim yanıma çünkü devlet hastanesi de olsa özel hastane de olsa hiç fark etmez. Sonuç olarak insan hijyeninden, temizliğinden bir acaba diyor yani. Ben de içim rahat etsin diye böyle bir yastık kılıfı götürüyorum. Böyle puantiyeli, puantiyeler çok belli olmuyordur eminim kameradan ama bunu götüreceğim. Rengi de çok güzel. Siz de deneyebilirsiniz. Ve geldik pusete. Tabii ki puset olmazsa olmazı. Hastaneden bebeği pusetsiz çıkaramıyoruz. Tabii ki götürecektik yanımızda da. Pusetimizi de göstermek istedim bu şekilde. İçinde de zaten destek minderi var. Bebeği koyduğumuz zaman çok gömülmüyor içerisine. O yüzden ben bundan memnunum da memnun kalacağımızı düşünüyorum. Ve bir de tabii ki haftalar öncesinden çok beğenerek yaptırdığım yastığını götürmek istiyorum yanımda. Yine bunu da hastane odasında görsel olarak kullanmak istiyorum. Daha henüz poşetinden çıkarmadım. Hani tozlanmasın diye bu şekilde bavulumun içine koyup götüreceğim. Evet. Ve tabii ki bezi bu şekilde paket halinde götürmeyi düşünüyorum bezini de. İşte ne bileyim 5 tane mi alsam, 10 tane mi alsam, işte 12 tane mi alsam diye düşüneceğime böyle paket halinde götürmeye karar verdim. Hiç dedim uğraşamam, <laughs> kafamı da yoramayacağım bunun için. Çünkü gerçekten kaç gece kalacağımıza dair hiçbir fikrim yok. Bebeğin yapısıyla alakalı bir fikrim yok. İşte kimisi diyor ki yeni doğduğunda çok fazla hani kaka yapar. Kimisi diyor ki benim bebeğim hiç yapmadı neredeyse. Neredeyse hiç bez harcamadım. Zaten hastanedeki hemşireler de altını kendileri değiştiriyorlar. Hastane bezinden veriyorlar diyorlar. Hastane bezini takıyorlar diye duydum. O yüzden hastaneden hastaneye ve bebekten bebeğe <laughs> bence çok değişiyor bu durum. Hiç dedim İrem sen 10 tane alma. Bu şekilde paket halinde al. Ne olur ne olmaz. Ne zararı olacak ki diye düşündüm. Zaten bu da hafif bir şey yani. Bu şekilde bavulun içine koyabilirim.
Evet arkadaşlar, sıra geldi anne bebek çantasına. Bugüne kadar size bundan bahsedememiştim ve gösterememiştim. Hem göstermiş olayım size. Bunu da hastaneye götüreceğim tabii ki de. Şöyle her anne bebek çantasında olduğu gibi böyle bölümleri var içerisinde. 3 tane biberon koyabileceğimiz. İçini göstermek istiyorum hemen. Bayağı geniş bir içi var. Şöyle. Ve yanında kirli kesesi ve termal çanta hediyesi vardı. Özellikle bu termal çanta hediyeli anne bebek çantası arıyordum ben zaten. Ve buldum. Çok da mutluyum istediğim ürünü bulduğum için. İçinde bayağı bölüm var. Fermuarlı kısımları, lastikli kısımları olsun. Yanlardan, ay gösteremiyorum size, çok göstermek istiyorum bunu. Yanlardan 2 adet bölümü var. Bayağı kullanışlı, fonksiyonlu. Şöyle yanlarda yine yeri var. Ve aynı zamanda bu ıslak mendillik arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Buraya ıslak mendili koyduğunuz zaman buradan çekip alıyorsunuz. Hiç ekstra içeriden hani mendili çıkarmanıza gerek yok. Ve arkasında bir bölümü var. Ve arkadan ön tarafa ulaşabiliyorsunuz rahatlıkla. Hiç önden açmanıza gerek yok. Çanta hangi pozisyondaysa ulaşabilirsiniz yani. Zaten her çantada olduğu gibi bebek arabasına asacağı aparatları var. Bu şekilde gerçekten çok beğendim çantayı. Çok kaliteli, kumaşı oldukça kalın ve su geçirmez bir kumaşı var. Ayrıca garantisi de var 2 yıl kadar. Su geçirmez kumaşının olması beni çok cezbetti. Ve gerçekten hani elime ulaştığı zaman inanamadım kalitesine yani. Hiç bu kadar kaliteli beklemiyordum çantayı. Haftalar öncesinden çok dolaştım mağazaları. O kadar ince çantalar vardı ki hiç hoşuma gitmedi, hiç beğenmedim. Hani sonuçta bunu senelerce kullanacağız yani. Her sene çantada değiştiremeyiz. Öyle de bir durum var. Dolayısıyla gerçekten kalitesini çok beğendim çantanın. Tavsiye de ederim. Buna kendi kıyafetlerimi de koyabilirim giderken ya da diğer ürünlerden koyabilirim, bilmiyorum. Bakacağım artık, deneyeceğim. Onun dışında şöyle bir bavul tercih ettim. Hepsini bunun içine koyacağım. Ne çok büyük ne çok küçük bir bavul. Yani güzel, sevimli. Bu şekilde bir bavul tercih ettim. Evet arkadaşlar, bavulumuz hazır. <laughs> Hadi hastaneye gidebiliriz. <laughs> Şaka bir yana. Tabii ki de bebişimizin gelmesini bekliyoruz. Artık hastane çantamız da hazır olduğuna göre bir tek onun gelmesi kaldı. Hayırlısıyla hayırlı zamanda gelsin inşallah. Tek temennim bu. Hepimizin bebeği sağlıkla gelsin. Benim hastane çantam bu şekilde. Ürünlerim bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım verimli bir video olmuştur. Sorularınız varsa videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Tabii ki de haftalık videolarım gelmeye devam edecek. Takipte kalmak isteyenler abone olmayı unutmasınlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.